Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümündeyiz. Yanımda Boğan var. <laughs> Yani şu an aynı map'te değiliz ama sonraki şeylerde olacağız. Sen 2 dakika kaldı, girebilirsin daha başlamaya.
O zaman tamam.
Hadi şehir 4 şehir var. Dördüncü yer 4. Evet abi, 2 ayda ilk videom zaten Hunger Games'ti.
Benim de kanalım var.
Bilenler varsa.
Ahmet Abone.
Hı?
Arda.
Biliyorum.
Tamam.
Onun da kanalı zaten bir Android oyuncuları.
SG
Girdin mi?
Aha.
Neredesin?
Sen zıpla.
Bu
Zıpla.
zıpladım.
Herkes zıplıyor ki. Arda Gul. Ha gördüm.
Arda Gül. Tamam, sen nasıl?
Tam şu karşıdasın, bir dakika.
Ama şey tek şuraları gidermemişler.
Görüş açısını açayım ben bir.
Ama bir tane sadece şular var. Çoğu kişi senin skinde gözüküyor. Sadece o lag var. Neden böyle yaptın?
Ya o öyle bir lag var, ben görmek için yaptım da.
<laughs> Evet. Ne başlamadı da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve tamam, sen karşımdasın değil mi? Boran King.
Devam, evet.
Tamam, seni de gördüm karşı. Aa, ortaya gitmeyeceğiz. Ortada ben gidince ölüyorum.
Hayır, ben ortadayım.
He? Ortada buluşalım o zaman.
Ortadayım ben.
Arda.
Chestler, chestler, chest, chest, chest.
Chess.
Uuu, altın kılıç.
Hunger Games. Hunger Games mi?
Yakında Boğan'ın da kardeşi var. <laughs>
Ha tamam.
Evet, Golden. Neredesin? Boğa.
Her şey, hiçbir şey yok.
Bilgisayarda Mineplex'te takım olayı çıkmış ha. Takım olabiliyorsun.
Ha?
He, gel ben de adam keseceğim. Altın kılıcım var. Altın kılıç.
Sen neredesin?
Gel gel gel. Ha da ben şu merdiven olay var ya. Adamı kesiyorum, adam kesiyorum. Adam kesemedim, kaçtı. He, arkandayım, arkandayım. Biraz dur, yavaşla geliyorum. O adamı yakala, o adamı yakala.
Aa, oradan geçemem.
Can, ona bir tane vurdum, şaplak attım ona. <laughs> Onu attım, şaplak attım ona.
Şaplak of the king.
Hunger Games mi?
Evet. Hadi abi, hadi hadi hadi. Onu yakala.
Başka kimseler var mı?
Arkamda mısın? Arkamda mısın sen? Ya adam kaçtı ya.
Adam kesiyorum, adam kesiyorum, adam kesiyorum. Lan uçtu.
Kask ister misin kask?
Sen neredesin?
Kask ister misin?
Sen neredesin?
Gel, nerede? Adam mı kestin? Neredesin? Ben adamı kovalıyordum. Sen hep tamam, bak yukarı bak.
Arda gel gel buraya be. Adam havada asılı kalmış.
Aa, öldürelim lan.
<laughs> Beleş.
Altın. Aha, iron balta. Yeah.
Ben de altın kılıç var. Sen de non. Bana da zırh versene artık varsa.
Kafalığı takmadım.
Artık zırh varsa versene.
Ne istiyor?
Bilmem.
Hepsi deri.
Tamam gel o zaman. Ben.
Aa, deri.
Enchant table var ama ortada.
Oo, sekiyor sekiyor, git al onu.
Yok bende zincir var. Zincir var bende.
Arda alsana sekti.
Ana bot edition durduruldu bende. Oyundan çıktı.
Ha, ben de durdurmadı. Ben de durdurulmadı. Arda seni Skywars server'da buldum.
Evet arkadaşlar.
Skywars.
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Öncekinde oyun durdurulmuştu biliyorsunuz. Uf. Ve bundan sonra büyük ihtimalle Skywars gelecek. Değil mi?
Evet.
Adamlar çubukla döveceğim vallahi öğretmen gibi. <laughs> Gelin lan öğretmen burada. Öğretmen var burada. Gel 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 gel.
Öğretmen reisimiz.
Hay. Tak tak çi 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 çi. Çi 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 çi. Gel lan buraya. Burada çok şey yapıyor ama. Gel anası ki. Bakın taş balta. Taş balta Allah belanı versin taş balta. Allah belanı versin. Ben bu Hunger Games'i 30-40 bölüm çekersem bayağı. Ana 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 ana. Clean up çekeceğim. Ve clean up. Adamın kılıcı var ama zor kesmem. Ama zırhı yok. Onda zırhı. Ananı avradın iki kişi. Ananı ya öldüm ya. Hep ölüyorum zaten. Hep ölüyorum zaten. Ben de life bu hatta kaderim bu. Şimdi de oyunu kafayı yedi. Dans ediyor. Dans ediyor. Dans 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 ediyor. Gördüğünüz gibi oyun resmen saçmaladı. Neyse görüşürüz. Hoşça kalın. Dahaki bölümlere.